Nakit ihtiyaçlarımızı karşılamak üzere finans desteğini aldığımız bankalar e, bizlere B D D K yasaları gereği e, kredilerin ödenme şartlarını da e, tüketiciye sağlıyor. Burada ihtiyacınız olan krediye başvurduktan sonra banka onayladı, onaylar. Onayıyla hesabınıza geçer, parayı kullanmaya başlayabilirsiniz ama e, iki bin on dörtte çıkan tüketici kanununa göre e, on dört gün içerisinde de bu krediden vazgeçmeye hakkınız bulunuyor. Bunlar bir yana, alıp kullandığınız krediyi, e, tüketici kredisi olsun, e, taşıt kredisi ya da konut kredisi olsun, istediğiniz zaman erken kapatma haklarına da sahipsiniz. E, burada tüketiciyle taşıt kredisini kapatırken, e, bir ceza, erken kapama cezası, erken kapama ücreti ödemesi söz konusu değilken konut kredilerinde bu durum biraz daha farklı. E, otuz altı aydan daha aşağı bir vadeniz kalmışsa, e, yüzde bir oranında, otuz altı aydan yüksekse yüzde iki oranında bir, e, ceza ödemeniz gerekiyor. Tüketici kredilerinin, e, erken kapatılması olayı, e, banka şubesinden veya kullanıyorsanız internet bankacılığı ile mobil bank üzerinden yapılabilen bir husus. E, bazı bankalar internet bankacılığından, e, erken kapama işlemini yapabilmeniz için ne kadar para ödemeniz gerektiğini, e, internet sayfasında göstermiyor. E, hesabınızda o kadar para olduğu zaman gösteriyor. Mesela bir Akbank, e, erken kapatmaya ne kadar ödemek istediğinizi internetten sorgulamaya çalışıyorsunuz. Ama hesabınızda para olmadığı için göstermiyor. Bu aşamada, e, Enpara mesela örnek olarak verirsek, e, çok benim hoşuma gidiyor. Neden? Kullanmış olduğunuz kredinin her ay bir hesap özetini gönderiyor size. Diyor ki erken kapatırsanız ana borcunuz bu kadar. Ya da internet bankacılığına girdikten sonra zaten, e, dijital bankacılık ürünü olarak Enpara, bankanın şubesi yok. E, buradan da bütün, e, önünüzdeki alternatifleri, yolları, borcunuzu, her şeyinizi görme imkanına sahipsiniz. E, tüketici kredilerinin erken ödenmesinde, e, bir ceza olmadığını söylemiştim. Burada ana parasınızı ödüyorsunuz. Ödedikten sonra da, e, krediniz kapatılmış oluyor.
Krediyi kullanırken hayat sigortası yaptırmışsanız eğer, bu hayat sigortası poliçesi iptal edildiğinden dolayı da size e, işte kullanılan kısmın kesilerek belli bir miktarda ücret iadesi sağlanıyor. Yani e, tüm bankalarda kredilerinizi erken ödeme imkanına sahipsiniz. E, bu aşamada bankanızın müşteri hizmetlerini arayarak ya da telefon bankacılığını kullanıyorsanız e, telefon bankacılığı üzerinden de e, kullanmış olduğunuz kredileri erken ödeme ya da erken kapatma yoluna e, gidebilirsiniz.